Çok kıymetli belediye başkanım, Sayın İl Müdürüm, çok kıymetli T S Y D Adana Şube Başkanım, Sayın İlçe Müdürüm, değerli protokol, A G S Y D Başkanım, kıymetli arkadaşlar. Hepinizi Adana Amatör Spor Kulüplerim adına selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, Sayın Başkan gerçekten çok keyifli bir işe imza atmış. Malzeme noktasında amatör spor kulüplerimizin gerçekten büyük sıkıntıları var. Ve bu konuda da Sayın Fatih Mehmet Kocaişbir Başkanım amatör sporlarımıza gerek dönem dönem nakdi, gerek dönem dönemde bu tarz aynı yardımları geldiği günden bu yana her daim yapmıştır. Biz Adana Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu olarak her kapısını çaldığımızda bizleri hiç geri çevirmediler. Ondan dolayı ben de biraz önce arkadaşımız alkışlattı ama ben başkanı bir daha amatör spor kulüplerim adına alkışlamak istiyorum. Kendisine saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Gerçekten büyük bir başkanımız. Tabii gençliğe, geleceğe yapılan yatırım hiçbir zaman araya gitmez. Dolayısıyla gençliğimize, geleceğimize, amatör spor kulüplerimize yapılan bu yardımların bizde manevi değeri çok büyük. Hem kulüplerimizin yaşaması adına hem en ücra köşelerde bulunan mahallelerimizdeki amatör kulüplerimizin yaşaması adına, gençlerimizin kötü alışkanlıklardan ve benzeri durumlardan sporla buluşmasına katkı koyan değerli kulüplerimize bu yardımlar, bu destekler bizim için çok anlamlı. Dolayısıyla bu konuda bizlere gerçekten kapılarını açan Yüreğir'e, Yüreğir halkına, Yüreğir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Sevgili başkanım, İnşallah en yakın zamanda bizlere bir Amatör Spor Kulüpleri Federasyonumuzda bir toplantı salonumuz eksikti. Sağ olsun. Ben onun için başkanımı özellikle bir alkışlamak istiyorum. Bize çok büyük bir destek veriyor. Bir toplantı salonumuzu yapacak. Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyoruz amatörlerimiz adına. Sizleri bir kez daha alkışlıyorum. Ben Yüreğir Belediye Başkanlığı Spor Şube Müdürlüğü'ne, kıymetli Başkan Yardımcıma, değerli arkadaşlarıma bizlere gösterdiği bu destek için tekrardan teşekkür ediyor. Yeni sezonun iki bin yirmi üç yirmi dört sezonumuzun amatör kulüplerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.